Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere bir arabanın pasını nasıl onarabileceğinizi göstereceğim. Pas, arabalar için büyük bir problemdir ve eğer zamanında önlem alınmazsa, aracınızın ciddi hasar görmesine neden olabilir. Bu videoda pası nasıl temizleyeceğinizi, paslanmış metali nasıl onaracağınızı ve aracınızı paslanmaya karşı nasıl koruyacağınızı adım adım anlatacağım. Bu videoyu izleyerek, aracınızın pasını kendiniz onarabilecek ve aracınızın ömrünü uzatabileceksiniz. Hadi başlayalım. Pası onarmak için ihtiyacınız olan malzemeler şunlardır: tel fırça veya zımpara kağıdı, pas donusturucu, astar, boya, vernik, zımpara kağıdı, maskeleme bandı, temizlik bezi, tiner. Paslı bölgeyi onarmaya başlamadan önce, aracın etrafındaki alanı maskelemeniz gerekir. Bu, boyanın veya diğer kimyasalların aracınızın diğer kısımlarına bulaşmasını önlemeye yardımcı olacaktır. Maskeleme bandı ve plastik örtü kullanarak paslı bölgeyi çevreleyen alanı maskeleyin. Maskeleme bandını ve plastik örtüyü çıkardıktan sonra, paslı bölgeyi zımparalamanız gerekir. Bu, pasın giderilmesine ve astarın yapışmasına yardımcı olacaktır. Tel fırça veya zımpara kağıdı kullanarak pası zımparalayın. Pası zımparaladıktan sonra, alanı temizlemeniz gerekir. Bu, toz veya kirin giderilmesine ve astarın yapışmasına yardımcı olacaktır. Temizlik bezi ve tiner kullanarak alanı temizleyin. Pası zımparaladıktan ve alanı temizledikten sonra, pas donusturucu uygulamanız gerekir. Bu, pasın yayılmasını durdurmaya ve metali korozyondan korumaya yardımcı olacaktır. Pas donusturucuyu paslı bölgeye uygulayın ve talimatlara göre kurumasını bekleyin. Pas donusturucu kuruduktan sonra, astar uygulamanız gerekir. Bu, boyanın yapışmasına ve pasın tekrar oluşmasını önlemeye yardımcı olacaktır. Astarı paslı bölgeye uygulayın ve talimatlara göre kurumasını bekleyin. Astar kuruduktan sonra, boyayı uygulayabilirsiniz. Boyayı paslı bölgeye uygulayın ve talimatlara göre kurumasını bekleyin. Boya kuruduktan sonra, vernigi uygulayabilirsiniz. Bu, boyayı korumaya ve parlamasını saklamaya yardımcı olacaktır. Vernigi paslı bölgeye uygulayın ve talimatlara göre kurumasını bekleyin. Vernik kuruduktan sonra, aracınızı cilalayabilirsiniz. Bu, boyanın parlamasını ve yeni görünmesini saklamaya yardımcı olacaktır. Aracınızı cilalamak için cila ve cila bezi kullanın. İşte pası onarmak için bazı ek ipuçları, pası erken onarmak önemlidir. Pas ne kadar uzun süre kalırsa, yayılma olasılığı o kadar artar. Pası onarmak için doğru araçları ve malzemeleri kullanmak önemlidir.
Yanlış araçları veya malzemeleri kullanırsanız, arabanıza zarar verebilirsiniz. Pası onarmadan önce aracınızın talimatlarını okumak önemlidir. Bu, aracınıza zarar vermemenizi saklamaya yardımcı olacaktır. Pası onarmak zor bir iş olabilir. Kendinize güvenmiyorsanız, işi bir profesyonele yaptırmanız en iyisidir. Pası temizledikten sonra, yüzeyi astarlamanız gerekir. Bu, boyanın yapışmasını ve pasın tekrar oluşmasını önlemeye yardımcı olacaktır. İki tür astar kullanmanız gerekir: epoksi astar ve dolgu astarı. Epoksi astar, pasın tekrar oluşmasını önlemek için metale yapısan bir astar türüdür. Dolgu astarı, yüzeydeki tüm küçük kusurları doldurmak için kullanılan bir astar türüdür. Öncelikle epoksi astarı uygulayın. Bunu bir boya fırçası veya sprey boya kullanarak yapabilirsiniz. Epoksi astarın tamamen kurumasını bekleyin. Epoksi astar kuruduktan sonra dolgu astarını uygulayın. Dolgu astarını da bir boya fırçası veya sprey boya kullanarak uygulayabilirsiniz. Dolgu astarının tamamen kurumasını bekleyin. Dolgu astarı kuruduktan sonra zımparalamanız gerekir. Bu, yüzeyi pürüzsüz hale getirmeye ve boyanın yapışmasını saklamaya yardımcı olacaktır. Zımpara astarı için orta taneli bir zımpara kağıdı kullanın. Zımpara kağıdını ileri geri hareketlerle kullanın ve çok fazla bastırmayın. Yüzey pürüzsüz hale geldikten sonra, zımpara tozunu temizlemek için nemli bir bez kullanın. Yüzey zımparalandıktan sonra, baz katı püskürtebilirsiniz. Baz kat, arabanızın rengidir. Baz katı püskürtmek için bir sprey boya tabancası kullanın. Sprey boya tabancasını yüzeyden yaklaşık 15-20 santim uzakta tutun ve eşit bir şekilde püskürtün. Baz katın tamamen kurumasını bekleyin. Baz kat kuruduktan sonra, şeffaf kat eklemeniz gerekir. Şeffaf kat, boyayı korumaya ve parlak bir görünüm kazandırmaya yardımcı olacaktır. Şeffaf katı püskürtmek için bir sprey boya tabancası kullanın. Sprey boya tabancasını yüzeyden yaklaşık 15-20 santim uzakta tutun ve eşit bir şekilde püskürtün. Şeffaf katın tamamen kurumasını bekleyin. Şeffaf kat kuruduktan sonra, cilasını onarmanız gerekebilir. Bu, boyanın parlak ve pürüzsüz görünmesini saklamaya yardımcı olacaktır. Cila onarımını yapmak için bir cila bilesigi ve bir cila makinesi kullanın. Cila bilesigini yüzeye uygulayın ve cila makinesiyle parlatın. Cila onarımı tamamlandıktan sonra, arabanız yepyeni görünecektir.